En önemlisi helal alın teri. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür dersen, kaz gelen yerden tavuğu esirgemezsen. Bu kafayla bir baltaya sap olamazsın ama gün gelir sapın ucuna olursun kazma.
Saygılar sundum. Alo.
Ha, günaydın.
Zafer abi, Zafer abi.
Ne diyor Zafer abi?
Turgay'ın diyor 36 bin dolarını aldım diyor. Anası gözlerine kan geliyor diyor.
<laughs> Nerede almış? İstanbul'da mı?
Bodrum'da.
Nasıl, dünden bugüne nasıl hissediyorsun kendini?
Ben o Nihat'ı gördükten sonra rahatladım. <laughs>
Ya gerçekten öyle mi konuştu ya?
Allah belamı versin. Ben şok oldum ya. Anam avradım olsun ya.
Onun verdiği şeyle aynı eşitsiniz öyle mi?
Evet.
Vay anasını.
Celal de öyle.
Peki Adnan dediğin rakam mı abi?
He?
Adnan aynı 30 şey yaptı değil mi?
30. 30 Adnan. Adnan da mahvoldu. Adnan'ı görmedim akşam simsiyah olmuştu. Hayrettin aman ha bunu hiç kimseyle paylaşmaman lazım ya.
Yok yok hiç merak etme ya.
Gözümü seveyim. Siktir et ya.
Ya arkadaş dün işte.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Sana bu benim jestimdir. Bunu unutma. Anam aradım olsun benim jestimdir. Orası sözüm benim jestimdir.
Sağ ol. Sağ ol ha.
Gözüm kör olsun ya.
Yani ben daha da şey yapsaydım, düşük ver söyleseydim yok demezdi herhalde değil mi?
Ama almazdır.
He?
Almaz girer.
Ha.
Hey 100 verdiği yere sen ne konuşuyorsun kardeşim ya? Sen 20 vereceksin de Allah için Adnan'a fazla oldu burada. Tek mağdur olan Adnan oldu. Sen 30 vermen lazım, Adnan'a 20 vermesi lazım. Doğru mu?
Sen.
Doğru mu?
Yoksa yani düşük rakam verseydim almazdı öyle mi?
Yok yok yani doğru mu bu?
Doğru doğru.
Yani işi Allah için konuştuktan sonra sen 30 vermen lazım.
Ama kimin abi yani ben sen durumu biliyorsun. Kimin
Kardeşim sana şimdi ya ne alakası var Hayrettin ya? Bu demiryolun yapmasıyla ne o? Para bizden çıkmayacak mı?
bizden çıkacaktı.
Adnan öyle bir işim var.
Yok.
Öyle doğru konuşalım Hayrettin ya.
<laughs> Adnan çok sıkıntılı gitti ama. <laughs> Çok sıkıntılı gitti.
Adnan,
Şey, ama ben sana söyleyeyim. Senin o ortağın da uyuyamamıştır. <laughs>
Adnan diyor ki git şimdi diyor, bak diyor kızı bir tarafa yatıyor, kendisi bir tarafa serum bağlamış. <laughs> Ulan ne güldük akşam ya.
Ya <laughs> gece iki tane daha hap aldım biliyor musun? <laughs>
Abi sen için bir şey değil ki Hayrettin. Gözünü seveyim ya.
Ama dün anladım ki bakan beni seviyor abi ya.
Hakan'dan da öyle konuştu ya.
Öyle mi dedi?
Evet. Çok efendi bir adam.
Allah razı olsun.
Ya bakan adam ha.
Allah.
Ama en iyi tarafı Süleyman o 700 700 deyince biraz şok olmadı. Gayet rahat karşıladı. Farkında mısın?
Keşif için mi?
He?
Keşif için doğru söylüyorsun. Ya ne yapacağız abi işte. Hamama yine terleyecek.
Ya ben sana bir şey diyeyim. Burada en az sen geçtiğinde niye öyle konuşuyorsun Hayrettin ya? Ya bu para bizden çıkacaktı Hayrettin ya.
Doğru doğru haklısın.
Gözünü seveyim ya.
Zaten iki şekilde de yok diyemedim. Bir de öbür işimiz de vardı ya. Neresi? Yani yok diyemedim derken adam bana tak, sana şey yapıyorum. Hiç zorlama yok dedi.
Ya.
E sen iyisin ha.
Biz alıştık da. Ya bir hafta sonra gayet normal karşılarsın. <laughs>
Acaba <laughs> Nihat'ın durumu nedir?
Yarın bakacağız. Yarın geliyorsun değil mi sen kongreye?
Geleyim mi gelmeyeyim mi diyorum. Bilmiyorum.
Ya da bir bakalım millet ne yapıyor.
He?
Ya da bir resim çekelim gel.
<laughs> Tamam. <laughs> Peki öpüyorum seni.
Ömer'i bir ara, Ömer'i baktırır.
Arayacağım. Hadi öptüm seni.